İki türlü de. Biat etmezlerse tavrı net koymak lazım.
Birbirimize karışmayız devri bitti. Kim dut ağacıysa o sallanır.
Ben onun büyüğüyüm. Ne zamandan beri büyükler küçüklerin ayağına gider oldu?
Büyüklük davet etmektir, küçüklük gelmemektir.
Küçük kardeşim gelir, herkesten büyük olur.
Tek kaldın diye saymayı mı unuttun Çakır?
Abim bir, ben bir. Hepiniz bir, biz bir. Bu saatten sonra sana, sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır.
Şartlarınız neymiş?
Abin gelip Süleyman Çakır'ın elini öpüp kesilen cezayı kabul edecek.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum.
Kafa kesiyorum.
Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.